Değerli izleyenler, şu anda Bandırma Balık Hali'ndeyiz. Yanımda Bandırma Balıkçılar Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Emin Gürer var. Sayın Gürer'le birlikte bugün Bandırma'nın balıkçılığını, Körfez'in durumunu konuşacağız. Balıkçıların sorunlarını dinleyeceğiz kendisinden. Emin Bey, önce bir kısa özgeçmiş rica ediyorum sizden.
Ben 1969 Karşıyaka doğumluyum. 1983 yılından beri de bu mesleği icra etmekteyim. Bu mesleğin her aşamasında bulundum. Tayfalık dahil olmak üzere. O tarihten beri bu mesleğin içerisinde mücadele ediyorum.
Evet, Emin Bey, Bandırma Körfezi şu anda ne durumda balık popülasyonu açısından? Verimli mi, eski yıllardan daha mı iyi, daha mı kötü?
Bandırma Körfezi daha önceki yıllara göre çok çok kötü. Özellikle bu sene çok kötü. Ne olduğunu bilmediğimiz, sadece denizde şu an avlanan balık hamsi balığı olarak gözükmekte. Bunun yanında daha önceki yıllarda olan çinekop, daha önceki yıllarda olan istavrit, daha önceki yıllarda olan palamut bir şekilde artık Bandırma Körfezi'ne girmez oldu. Bu artık denizin kirliliğinden kaynaklanan bir hadise midir? Yoksa başka nedenlerden dolayı mıdır? Onu bilmiyoruz. Fakat bu sene denizlerimizde özellikle sadece hamsi balığıyla balıkçılarımız geçimini temin etmeye gayret ediyorlar.
Evet. Peki balıkçılar bilinçli avlanıyor mu? Yoksa bu konuda sizin de eksiğiniz var mı? Bir öz eleştiri yapar mısınız?
Şimdi balıkçılar bilinçli avlanıyor mu dersek daha önceki yıllarda, yani özellikle devletimizin son çıkardığı yasalardan önce balıkçılarımız bilinçli avlanma yapmıyordu. Fakat gerek yasaların gerekse insanların birbirine karşı yaptığı uyarılarla balıkçılarımız şu anki dönemde iyi derecede bilinçli avlanıyorlar diyebiliriz. Çünkü balığın soyunun yaşatılması için elinden gelen mücadeleyi veriyorlar. Herkes birbirlerine karşı bu konuda gayet duyarlı, gayet de saygılı.
Evet. Tabii Bandırma Körfezi ile birlikte Erdek Körfezi ve Marmara Denizi'nin de son durumunu soruyorum size şimdi.
Şimdi daha önceki yıllarda Marmara Denizi Tirol'un cennet yatağıydı. Fakat dediğimiz gibi alınan tedbirler Marmara Denizi'nde tirol balığı, yani Tirol'la olan mücadeleyi başarılı kıldı ve o yüzden artık Marmara Denizi'nde Tirol'la avcılık çok çok minimize edildi. Çok az bir orana indi. Bunda dediğimiz gibi devletin uyguladığı yasal tedbirler ve çok ağır yaptırımlar buna vesile oldu.
Ama işte ilerleyen dönemlerde bereketin daha da artacağına, çeşitliliğin, popülasyon daha da artacağına inancımız tam. Şu an itibariyle beklemedeyiz.
Evet. Peki uygulanan ağ derinliği nedir? Bu isabetli bir derinlik midir?
Şu an uygulanan ağ derinliği birkaç tekne haricinde devletin olması gerektiği yasalarda o şekilde. Zira zaten balıkçılarımız artık şey gibi değil. Yani inanın eski balıkçılar tamamen kalmadı. Böyle bir pozisyon olduğu zaman birbirlerine gerekli şikayetlerde bulunuyorlar. Yani bulundukları için kimse de artık kanunsuz bir şey yapmaya çalışmıyor. Devlet en ufak bir pozisyonda teknelere uyguladığı cezalarda ruhsatlara müthiş cezalar uyguluyor. Bu uyguladığı cezalar neticesinde adamın elinden ruhsatı gidiyor. Ve bu ruhsat gittiği zaman da tekne boş bir gemi haline geliyor ve avlanma tezkeresi elinden çıkmış oluyor. O yüzden de herkes belli bir şekilde korkuyorlar bu şeyi yapma. O yüzden kanunlara uymaya gayret ediyorlar.
Peki balıkçılar kendi kendilerini de denetliyorlar mı, uyarıyorlar mı bu konuda? Yapma, etme, yanlıştır diye.
Tabii yani yaşanan bir size küçük bir hadise anlatayım bu konuyla ilgili. Geçtiğimiz yıllarda hamsi daha yavru haldeyken balıkçılarımız bu hamsinin içerisinde belli bir miktar iri balık vardı. Balıkçılarımız gittiler bu balığı tuttular. İçinden iri balığı aldılar, satışa sundular, ince balığı da imha ettiler, döktüler. Şimdi o olayı da kaldırdılar kendi aralarında. Tamamen bu şikayetlerden dolayı. Onu da kaldırdılar şimdi. Artık o şekilde bir avcılık da yapılmıyor. Gayet düzgün elek dediğimiz sistemle balıklar irisini alıyorlar. İncesi de doğal hayatına geri dönüyor.
Geliyor.
Evet.
Peki çinekop boyları da çok önem kazandı. Devlet bu konuda sıkı yaptırım uyguluyor.
Şimdi efendim o hepimiz için başlı başına bayağı bir dert, bayağı bir soru, bayağı bir sıkıntı. Neden? <coughs> Şimdi devletimiz der ki bir hayvanın, yani biz balığa dediğimiz bu, en azından doğada bir sefer üremesine izin verilmesini istiyoruz derler. Fakat şimdi çinekop balığının bırakın 20-22 santimliğini, bugün 10 santimliğini de açtığınız zaman karnında havyar var. Ya bu hayvanın kaç santimde üremeyi gerçekleştirdiğini bunu bilim adamları, ya bırakın bilim adamlarının zaten bu konuyla ilgili bilgisini bizler kadar bilgisi olduğunu zaten zannetmiyorum da hiç kimse çözemiyor. Burada en büyük sorun bu balığın akımla beraber ülkeyi terk etmesi. Yani bu şimdi yeni çıkan şeyle beraber tekneler 20-25 metreden aşağıya avlanamıyorlar. Bu balık kıyıdan akıyor gidiyor Yunanistan'a. Belli bir dönem zarfı, zaman zarfı içerisinde en azından bu kıyıların serbest bırakılması, balıkçının avlanması, bunu ekonomiye katması gerekiyor, kazandırılması gerekiyor. Ama tonlarca balığımız maalesef
Heba oluyor gidiyor.
evet göç edip gidiyor balıklar. Bir şekilde ondan da bir istifade edilemiyor. Yani biraz da işin içerisinde bir mantık olması lazım ama dediğimiz gibi yani en azından bu 2 ay zaman zarfı içerisinde bu hayvan 3 kulaçlardan 4 kulaçlardan göç edip Ege Denizi'ne gidiyor. Ve balıkçılarımız da buradan müthiş derecede bir gelir kaybı yaşıyorlar.
Evet. Son dönemlerde devletin tekne alımları konusu gündeme geldi. Yararlı buluyor musunuz bunu?
Mükemmel derecede faydalı bir şey. Ama şöyle bir hadise var. Tekne alımları şimdi yaklaşık olarak 15 ila 30 TL arasında metresini teknelerin devletimiz alıyor. Bu ilk etapta şu an çalışmayan tekneleri devlet topladı. Yani adamın elinde ruhsatı var, teknesi limanda yatıyor. Şu an yaptıkları projeyle bir tek bu çalışmayan tekneleri devlet alıp imha etti. Ama asıl bizde azaltılması gereken, tekne sayısının fazla olmasından dolayı azaltılması gereken teknelerin fiyatlarının ancak yükseltilerek devlet bu şekilde geri alması gerekir. Onun da herhalde bir çalışma olduğunu biliyoruz. 2016 yılında zannedersek bununla ilgili de projeler var. Teknelerin bu şekilde azaltılması gerekir. Çünkü gerçekten bizde tekne sayısı çok fazla. Avcılığı yapan tekne sayımız gerçekten çok fazla.
Balıkçı sayımız fazla diyorsun yani.
Evet, evet.
Ne kadar balıkçımız var aşağı yukarı? Ne kadar orana düşecek, sayı düşecek?
İyi bilmiyorum ama 80 bin civarında tekneden bahsedildi bir dönem. Bunu hedef 20 bine indirmek gibi bir gayret vardı. Yani o 20 bin hedefi de Avrupa Birliği'nin koyduğu bir hedef. O yüzden o sayılar olmasa bile yani en azından yarı yarıya bir azaltılsa denizlerin de rahatlığı için, balıkçıların da rahatlığı için faydalı olacağına inanıyoruz. Fakat bunu yaparken hiç kimseyi mağdur etmeden, yani böyle tekneyi denizden ben çıkartacağım derken ufka hayale gelmeyen cezalar yazarak bu insanları denizden çıkartmak yerine onları tatmin edici paralar verip başka sektörlere kaymasını sağlayarak bu şekilde insanlarımızı hayattan soğutmamaları lazım.
Evet. Şimdi Türkiye üç yanı denizlerle çevrili bir ülke. Bütün Avrupa ülkelerinde Denizcilik Bakanlığı var. Türkiye'de yok. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o ülkemiz için başlı başına bir dert. Neden bu dert yani onlarca yıldır çözülemiyor? Bunu da bir türlü anlamış değiliz. Yani bir şekilde olması gerekli mi? Gerekli değil, gerekliliğin üzerinde bir gereklilik.
Evet.
Yani ama nedir devlet politikaları?
Bu konuyla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Neden bu konuyla ilgili üzerine düşünmüyor, değinilmiyor? Bu bir müsteşar seviyesinde kalmış vaziyette bu yani denizlerimiz. Onu hala hiç kimse bilmiyor ve hiç yani görüştüğümüz yetkili kişiler de bu konuyla ilgili de sağlıklı bir cevap vermiyorlar.
Peki şimdi 1/100 binlik çevre planı yürürlüğe girmek üzere. Bu durumda Edincik altından Biga'ya kadar ağır sanayi tesisleri, metal sanayi de gelecek buraya. Bu endişe yaratıyor mu sizde balıkçılık açısından?
Müthiş bir endişe. Yani sadece size şöyle söyleyeyim. Edincik altında daha önce kurulmuş olan bir fabrika var. O denizden suyu alıp fabrikayı o şekilde soğutuyor. Yani Erdek Körfezi'nin bugün yaşayan popülasyon çeşitlilik anlamında, balık çeşitliliği anlamında en azından 1/3'e indi çeşitlilik anlamında. Çünkü deniz suyu sıcaklığını bir önceki yıllara göre en azından 5-6 derece yükselttiği inanılıyor. Bu fabrikalar kurulduğu zaman haliyle bir tane fabrikamız var, Bandırma Körfezi'ni bitirdi. O kurulacak olan fabrikalarında yani Erdek Körfezi'ne yapacağı hasarı da artık kamuoyunun takdirine bırakıyoruz, evet.
Takdirine bırakalım diyorsunuz, evet. Peki her şeye rağmen Marmara Denizi'nin geleceğinden umutlu musunuz?
Çok umutluyuz. Gerçekten çok umutluyuz. Sadece bu şey tesislerin önüne geçilmesiyle, balıkçı sayısının bir nebze de olsa azaltılmasıyla, balıkçılarımızın bilinçli balıkçı haline gelmesinden dolayı bu çeşitliliğin daha da günden güne muhafaza edileceğine yani inancımız tam. Bizi şu an Bandırma Marmara'yı besleyen hamsi bize Ege Denizi'nden, İblice Körfezi'nden girmekte. Oraya çizilen yeni hatla bu hamsi orada gayet muntazam bir şekilde yavrulamasını tamamlayıp Marmara Denizi'ne giriyor. Ve bu hamsinin de bu yıllarda böyle bol olmasının yegane sebebi bu. Karadeniz balıkçısı yıllarca Abazya'ya kadar giderek yavru hamsiyi yeme kırdılar. Ve bu sene Karadeniz'de hamsi muntazam derecede zayıf. Yani bundan önceki yıllara istinaden çok çok zayıf.
Hamsi unu fabrikaları değil mi dediğiniz?
Hamsi fabrikaları en büyük sorun Karadeniz'de o. İşte o da sanayiye katkı sağladığına inanılıyor. <laughs> Bir taraftan alırken öbür taraftan da yani bir alırken 10 mu veriyoruz, nasıl diyelim, öyle bir durum var. Yani ilerleyen süreçte Karadeniz'in aynı bu avlanma tekniğiyle devam ettiği sürece hamsinin günden güne azalacağına inancımız tam.
Evet.
Çünkü bu hamsinin evet yani Yavrulama olan yerlerine Abazya'ya kadar, bugün Gürcistan'a kadar teknelerimiz oraya gidip orada avlanma yapıyorlar.
Hamsiyi kaybediyoruz.
Oraya da yem fabrikaları kuruldu. Oradaki yem fabrikalarına bu şeyler gidiyor. Yavru hamsiler 3 santimlik, 5 santimlik hayvan telef ediliyor. Yani bu sene azaldı. Eğer bu avcılık bu şekilde devam ederse önümüzdeki süreçte Karadeniz'de yıllar önce 5-6 sene böyle Karadeniz'de tekneler hamsi ağa koymadan yıllarını tamamladılar. Aynı sürecin kaçınılmaz olduğuna inanıyoruz.
Hamsi ithal edebiliriz. Hamsi ithali gündeme gelebilir diyorsunuz.
Evet.
İnşaatında.
Zaten ithal ediyoruz yazın.
Evet.
Yani Yunanistan'dan hamsi ithal ediyoruz yazın bizim avlanma yasağımız döneminde.
Evet.
Öyle bir sıkıntıyla karşı karşıya Karadeniz balıkçısı ama dediğim gibi biz Marmara olarak gerçekten Karadeniz'den daha şanslıyız. Dediğim o Çanakkale'deki İblice Körfezi'nde müthiş derecede hamsimiz rahat bir şekilde yavruluyor. Ondan sonra akımla Marmara Denizi'ne giriyor ve şu anda da müthiş derecede bir yavru hamsi akımı var Marmara Denizi'ne.
Evet. Deniz salyası bu sene yok değil mi?
Bu sene yok. Bu sene yok.
Evet. Peki, her şey hemen diyorsunuz. Marmara Denizi'nin geleceğinden umutluyum, umudumu koruyorum diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Çok şükür.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Emin Bey size. Bundan sonra da ekleyeceğiniz bir şey var mı bilmiyorum.
Çupra levrek. Bir de bizim ekleyeceğimiz böyle bir konumuz var. Yani yıllardan beri bunun mücadelesini verdik. Her toplantıda dile getirdik. Şimdi bizler 4,5 ay süren gerçekten müthiş bir yasak dönemi yaşıyoruz. Yani düşünün bugün bir fabrikayı yılda 4,5 ay kapadığınızı düşünün. Bunun yanında tekneler var. Adam içinde 30 tane personel çalıştırıyor. İşte deniliyor ki o dönemde bakım yapılıyor falan filan. Ya bu bakım aslında hepsi nereden toplasam bir ay iki ay civarını geçmez. Şimdi biz bu dönem zarfı içerisinde yasak olurken dört gözle Eylül ayını bekliyoruz. Bizim sadece bazı böyle ufak tefek de olsa mesela bir çupra levrek olayı dediğimiz bir olay var. Bu çupra levrek en azından 1 Eylül'den başlayarak yılbaşına kadar yurt içine salımında herhangi bir engel teşkil edilebilirse, balıkçılarımızın tuttuğu balıkta 3-5 kuruş daha yukarılara giderse, satılırsa balıkçımız da memnun olacak bu hadiseden.
1 Eylül'den itibaren ne kadar süreyle?
Yani yılbaşına kadar.
1 Eylül yılbaşı arası diyorsunuz.
Evet.
1 Ocak arası yararlı olur diyorsunuz.
Evet, balıkçımıza en azından bir bütçesine bir katkı olur.
Evet.
Çünkü zaten zira balıkçılarımız inanın yani borçlu olmayan yok. Gerçekten borçlu olmayan insanımız yok. Herkes Ziraat Bankası'na kitlenik vaziyette diyebiliriz.
Evet. Peki Emin Bey, çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonra da kolaylıklar diliyorum işlerinizde.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün Bandırma Balıkçılar Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Emin Gürer bizlerle birlikteydi. Bir başka gün, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın efendim.